Selam arkadaşlar, herkese tekrar birlikteyiz. Yine Hero ve daha doğrusu Icon Pick gelmiş. Icon Pick'i yaptım. Hemen şurada hızlıca video girişte birlikte hemen açalım. Onun dışında paketler de var aslında 20 küsür. Ondan sonra bir tane de Hero Player Pick yaparız. Bir tane de Hero kadro kurma görevi gelmiş. Normal yani Player Pick yani oyuncu seçimi değil. Ama tüm hero'lar var. 86 üstü gibi bir şey yapmışlar galiba. Yani tüm hero'lar çıkabilir. 83 ve 86'lık kadro istiyor. Bir tane de Team of the Week istiyor. Bence hiç gerekli değil. Çok büyük kumar yani. Şöyle hızlıca hemen yine bir fotoğrafımızı seçelim. Hadi bakalım, vatana millete hayırlı olsun. Şöyle geçmiş olması lazım. Geçmemiş. Hı, tamam. Haydi bakalım. Spidey. Spidey ile gidelim. Fiziksel 68. Defansın kötü olması güzel ama yine şu kafa isabeti çıkınca benim mide bulanıyor biliyorsunuz. Zaten bulanması da haklıymış. Yine driblingi şu iki tarafı çeviklik ve dengeyi de düşük görünce yine mideler bulandı. Yani çok büyük bir topçu çıkma şansı yok. Yani şut da kötü. Kafa. Ya bir de çok bunlar oynanmış kartlar olduğu için böyle Winter Wildcard falan gibi bir şey bence bu. Bildik. Winter Wildcard olduğunu bildim en azından. Owen çöp. Hiçbir işe yaramayacak. Fiziksel 90 olması güzel. Defansı 92 güzel. Dribbling 76 hiç fena değil. Bu arada dribbling yani bu stoperse hiç fena değil bu arada. Pas 73 ise yine eh diyelim. Şutu zaten geç. Hızı 90 ve üzeri ise değil. Geçmiş olsun. Çok da önemli değil kim olduğu yani. Böyle yine Winter Wildcard tarzı. Zaten bunlar hep oynanmış kartlar olduğu için bilmek birazcık zor. Ama böyle devşirme bir kart olabilir. Ha, Pöti falan mı? Bu olmuş. Yani yapacak bir şey yok. FUT Birthday gördük. Winter Wildcard gördük. Bir de toty görsek ne kadar güzel olur. Galiba çok büyük bir win alamayacağız. 90 fizik.
88 defans, 81 dribbling, 84 pas, 80 şut, 82. Yani dünyanın en düz kartlarından birisi. Orta saha yani dandik böyle, yani dandik demeyeyim de işte dandik yani. Scholes, Scholes o tarz bir futbolcu büyük ihtimalle. Kötü. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Bunların arasından yani hiçbiri ne yazık ki 5 para etmiyor ya. Pöti'yi seçeceğiz galiba. Yani herhalde onu seçeriz. Gönlüm bir Puyol'dan yana ama yani çok da zannetmiyorum. Ne kadarmış mesela Pöti? 110K. Puyol ne kadar? Stoper değişmek istiyorum. Oyun başından beri Van Dijk'la oynuyorum. Yani bilemedim. Owen olmayacağı kesin de. Owen zaten hayatta kadroya giremez. Bunun bir şeyi var mıydı? MDO stoper, sol bek. Alalım ya, Pöti'yi alalım aman. Kalsın Pöti kalsın. Evet. Ne yazık ki Player Pick'ten aslında iki tane FUT Birthday, bir tane Winter Wildcard geldi. Fena değilmiş gibi görünüyor ama çok da işimize yaramadı açıkçası. Böyle hızlıca diğer paketleri açalım. Oradan çıkanlarla da Player Pick yapacağım. Hero'nun Player Pick'ini yapacağım. Çünkü bayağı bir paket var. Bu Extravaganza mıydı neydi? Golazo'ya özel bir turnuva yapıldı ya. Orayı hemen ilk günde bitirmiştim ama sırf bir ikon için beklettim ki kopyaları çöpe atmayayım diye. Şimdi onları hızlıca yapalım. Güzel şeyler gelirse de sizle paylaşacağım. Bazı şeyleri keseceğim. Yine biliyorsunuz. Çünkü hepsi buradan çıkacaktı bakalım. Hegerberg'i de herhalde bu sene kaç kere çıkarttım artık hatırlamıyorum. En çok gelen walkout olabilir bana Bernardo Silva ile birlikte. Özel kartların ikisi de geldi bana. Yani Hegerberg'le bir şeyimiz var. Hukukumuz oldu bu sene yani. Bu hafta hafta sonu ligi oynamadım. Mental sağlığımı toplamak için. Daha da sıkıntıya sokmayalım kendimizi diye. Zaten bu kupanın görevlerinde daha iyiydi. Hem çok rahat bir şekilde 10 maçta falan yaptım. Bir çocuğa da şeyden yazdım. Dedim ki şu ceza sahası dışı görevini yapalım. 3 tane kaldı. Onun da kafa varmış ceza sahası dışı. Bu maç 10'a 9 yenildim. Zaten dedim hani sen yen benim için sıkıntı yok. Tüm görevlerimizi yaptık, bitti. Şunu açalım. 100 oyuncu paketi. Bunu da öyle zaten çok fazla kart var diye yapmıştım. Beklentim olmadan. Delete artı iyi double walkout verdi en azından. Delete ile birlikte çok önemli değil kim geldi de.
Pareo. 86'yı kovan bir 86'mız oldu. Bunların arkasından bir şeyler gelebiliyor diye biliyorum. Belki bu 86 olduğu için gelmez ama yani tamam gelmezmiş. Evet, 86'nın evet üstünde çıkar büyük ihtimalle. Bronzlarda aa bak geliyormuş. Okocha. Minik kardeş Okocha geldi. Ufaklığı. Bu 89'lu onun yani küçük olanı. Bunun 90'lı mı 91'i mi ne olması lazım. İyi mesela bak yüzlük paketten Okocha'mız geldi. Hayırlı olsun. Atalım bunları. Bol bol var zaten elimizde. Grealish. Bundan bir walkout'umuz vardır herhalde derken ikon mu? Info. Hep şurada şöyle bir saniyelik bir ikon mu deyip sonrasında hayatımıza devam ediyoruz. Aa, Kane. Kane'in ismini geçirdik geldi vallahi. Reyna geldi. Güzel. Hem Kane hem Reyna. Güzel paket. Oo, bir de Trent Alexander-Arnold. Maksimum verimi aldık vallahi 84 Plus'tan. Hayırlısı. Bunu açalım. Bundan da bir tane artık arkadan ikon bekliyoruz ya. Hemp. Hemp'le Ederson geldi. Güzel. Arkasına bir artık hero ya da ikon derken hop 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 sakin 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 sakin. Her şeyi attık bak sinirden. Bunları bir atalım. Bunları da bir yollayalım. Hayal kırıklığı. İki tane 85'imi alayım kaçayım. Donnarumma mı? İyi, double walkout. Oo, Erling Haaland. Haaland'ı da yıl boyunca hiç çıkaramayıp son bir ayda 3 kere falan çıkardım herhalde. Artık da bir değeri kalmadığı için bol bol çıkıyor. En azından double walkout'umuzu aldık. Buradan da bir özel kart olurdu be. Mane mi yani? Mane'nin özel kartı bir an vardı dedim de o diğer promodaydı ya. Bir an dedim lan Mane'nin kartı vardı. Ve Kimmich bıyıklarıyla birlikte 88-86. Hadi bakalım. Evet. 3 tane 87 mi? Walkout pardon 4 tane 87. Bu önemli bir paket. Artık bundan da cidden bir özel bir şey çıkmıyorsa artık diyecek hiçbir şey yok yani. Cidden hiçbir şey yokmuş. İlk çıkan 87 Plus'tan Ödegaard geldi ya. Oo, Oo, artık ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Ya diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Tamam, ikisi geldi. Finalde bunlar da geldi ama yani hiç önemli değil ya. Ya şundan iki tane şu mu geldi ya cidden? Bu ne? Milyon diyecektim ki imkanı yok. Birisi yine tatlı bir şekilde coin aktarımı yapıyor. Prince gelmiş. Abi bu o ne kadar yani şimdi erkek gibi durmuş ha, kadın futbolcu değil mi diyecektim. Yandan öyle bir durmuş ki şey geldi. 1.79. Aa, ayağı şey fena değilmiş boyu. Klose'nin kadın <laughs> versiyonu gibi bir kart yani. O Frankfurt'ta da 156 maçta 186 gol atmış. Almanya'da 214'te 128. Vay be. Helal ablamıza. Şu Okocha'nın kartını verelim, bir görev yapalım, hemen hızlıca gelelim. Şimdi elimizde fazla olanlarla Okocha da dahil olarak şu şeyi yapayım dedim. Çok bir beklentim yok bundan da. İşte kış jokerleri, düello, Team of the Year, mansiyon listesi. Bakalım ne gelecek. Burada da tabii ki 3-5 tane fantastik kart var. Yani bize onlar gelmedi. Firmino, Marta. Alalım ya, Fodder'a gidelim. Buradan çıkanların çok bir önemi yok. Belki daha pahalı olanları vardır aralarından da. Çok da benim için önemli değil. Şuradan başka yapılabilecek ne var diye bakacağım. Ya dediğim gibi ya hiç mantıklı değil ya. Tüm hepsi var. Team of the Week istiyor 86. Yani ben çok tavsiye etmiyorum. Onun dışında da bir kart açıkçası görmüyorum. Yani bir başka bir görev de yok. Onun için büyük ihtimalle yapmayacağım. Başka bir şey geldiğinde 2 gün sonra bir daha ikon var. Ona saklayalım futbolcularımızı. Onu da bir birlikte yaparız. Sadece şöyle bir son 83 yapalım. Hadi bakalım ne olacak 83 ile birlikte. Yapalım. 10 tane 83 ve üzeri kart. Bakalım ekstra bir şey gelecek mi? Fransız, MDO, Kante, Double Walkout. Bu önemli. Yani bunun arkasından bir şey gelebilir. Yani Kante'nin değil. Bu paketi açtığımızda belki arkadan bir şey gelebilir. Bernardo Silva da geldiğine göre belki bir hero ya da ikon çıkabilir. Öyle bir ihtimalimiz var. Tamam, yokmuş. Biz iyi düşünüp iyi olsun demiştik ama yokmuş. Gelen izleyen herkese teşekkürler arkadaşlar. Oyuncu seçimini yaptık. Kanala son günlerde çok güzel ilgi var. İzlenmeler arttı. Abone olan arkadaşlarım var. Lütfen sen de hala abone olmadıysan, destek olmak istersen bekleriz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love and I flatline. You don't look at me the same when I touch.